Biraz konuşalım mı?
Ne konuşacağız? Evren bilmesin dedin, rica ediyorum dedin. Çocuklarımın babasını gemilere kaldıracağını bilsem o an uyarır, engel olurdum.
Annemi rahatsız ettin abi.
Evren'in ailesini alan sensin.
Neyin peşinde olduğunu bilmiyorsun.
Bilmek de istemiyorum.
Yıldız, bak bu iş uzayacak. Evren nerede? Söylesene.
Ne hesabınız varsa beni de çocuklarımı da bunun dışında tutun. Git Evren'i nerede buluyorsan bul. Ben de artık bir cümle bile etmem.
Yeğenim Ergüven büyütmeyecek. Buna izin vermeyeceğim.
Yakında hepinizin kararları değişecek, merak etme.
Uyumuyorsun.
Uyuyorum. Ya devam etsin hadi.
Olmaz, zevki kaçtı.
Ha, gel buraya.
Ya dur.
Gel, gel. Üzüldün değil mi? İtiraf et.
Üzüldüm.
Beni orada boynu bükük bıraktın. El muamelesi yaptın. Ezdin, geçtin. Hallaç pamuğu gibi, öküz yemi gibi attın gittin. Telesekretere bile konuşamadım.
Salak olmadı sonuncusu.
Sen onu gel benim kalbime sor. Bir öpücük versene.
Vermiyorum.
Allah Allah, o niyeymiş? Hem suçlu hem güçlü.
Ne alaka ya? Suçlu olunca böyle öpücük mü vereceğiz?
Evet, öptüreceksin.
Zorla.
Yani insanlık bunu gerektirir.
O kadar kurnazsın ki. Hemen avantajı çevir ya, hemen.
Kalbim acıyor Su, kalbim.
Gel hadi.
Hı.
<laughs>
Tamam, affettim.
Ateş.
Efendim?
Hoş geldin.
Ha?
Ne? Ne oldu?
Yok bir şey, çıkıyor musun?
Çıkıyorum, sipariş var.
Ateş. Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Annem öğrendi babamın nerede.
Ne? Nasıl ya? Nasıl Su? Nasıl öğrendi annem?
Su anlat. Ne oldu? Hadi söyle. Ne dedi annem?
Tamam birader, ben alayım bunları. Siz rahat rahat konuşun.
Kelebek öyle değil ya.
Yok yok. Siz bakın keyfinize, ben gideyim.
Çok mu kırıldı?
E kırıldı tabii çocuk ya. Öküz möküz ama kırıldı. E bizi kurtaran kelebek. Sen niye kelebekten saklıyorsun ki Su?
Ya kimseye söyleme dedin. Annem de öğrendi zaten. İşte elim ayağım dolandı. Ne yapacağımı bilemedim ki.
Su kelebek kimse mi? Nasıl öğrendi annem? Söyle anlat. Ne dedi?
Ya işte merak ettim gittim. O da anlamış geldi. Sonrası bağırış çağırış.
Ağzından mı kaçırdın Su? Of lan. Lan of be. Ya senin yapacağın işe ya.
Ya zaten kendimi kötü hissediyorum. Ne üstüme geliyorsun ya?
Heh, şimdi otur ağla sen böyle tamam mı Su? Yap yap otur ağla.
Ya çok ayıp oldu çocuğa da. Ben ne bileyim sizin raconlarınızı ya. Ben ne beceriksiz bir insanım.
Ulan var ya şu devlet bana abilik, evlatlık maaşı bağlamalı ya. Tam gün mesai arkadaş bu ne ya? Tamam. Tamam.
Çok kızdı mı?
E kızdı tabii. Kızdı üzüldü çocuk. Ama düzelir merak etme. Bir şey olmaz ona.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.